Not So Berry Challenge'da yeni bir haftaya başlıyoruz bu bölümle birlikte. Pazartesi sabah 6'dayız. Kızımız Rose ayakta kalkmış. Her şey yerli yerinde. Umarım ödevlerini de yapmıştır. Yaptırmışız. Çok güzel. C sınıfı bir öğrenci zaten. Bunu umarım bugün B yapacak. Çünkü mükemmel gözüküyor performansında. Tamam, bunun yapacak bir şey yok. İşe demişim. Okula gidiş saatini şurada otursun beklesin. Bize süremizi hızlandıralım. Zaten mesajı da geldi. Bir saat sonra diyor. İşe gidecek. Sen ne durumdasın Lorenzo? Sen kalk bence bunu tamir et. Sonra bir duş al. Ve sonra da sana yemek yedirelim. Şuradan hatta seçelim bile ne yiyeceğini. Bu vejeteryan mıydı? Tamam, vejeteryan. Bundan yiyebilirsin. Kızımız da aslında hijyene ihtiyacı var. Şurada ellerini yıkayıp dişini fırçalarsa bence hijyeni yükselecek. Evet. Dişlerini fırçalayamayacak. Evet, okula gidiyor. Tamam. Aa, Elizabeth uyanmış. Elizabeth gelsin o zaman burada tuvaletini yapsın. O da burada bir duşunu alsın. Onun yiyeceği fark etmez. Şuradan get leftovers diyebiliriz. Tamam. Çocuklarımız ne yapıyor? Pink acıkmış. Ondan sonra Hector da acıkmış. Oğlum biraz da sosyali de düşmüş. Sonra anneleri onlarla ilgilenir. İlgilenir diyeceğiz ama biz de tabii işe gideceğiz. Bu arada faturamız gelmiş, herhalde ödememişiz. Tamam, ödeyelim. Bizim maillerimiz var. Maillerimizi de alalım bu arada. Ve bakalım inventörümüze şeyler mi geldi? Ne lazımdı? Papazon istemiyoruz. Oxpin istemiyoruz. Wolfium istemiyoruz. Bu neydi? Volenton istemiyoruz. İstiyordum böyle Cry'dı bir şeydi. Ben onları kontrol etmiştim ama şu an tam olarak ismini hatırlamıyorum. Sen yemek de yedin. Tamam, işe gidiyoruz. Evet, işe geldik. Sanki ne? Kar mı yağıyor? Aa, kar yağıyormuş. Bu bölüme kar yağmazdı bu kasabaya. Enteresan, bizim adamımız da ilk defa kar gördü bu arada. Tamam, şimdi ne diyor? Flört için, flörtleşmek için diyor. Rose parfüm serumundan üretelim diyor. Bakalım üretebiliyor muyuz?
Burada değildi tabii ki serum yeri şurasıydı. Serum. Red Hot üretebiliyoruz. Buydu değil mi? Red Hot Rose parfüm. İşte bu rose. Bir tane rose'umuz kalmış. Sonra bunu biz satın alalım ama üretelim. Bugün artık terfiyi de alırız yani. Lorenzo. Keyfin yerli yerinde. Sonra şu makinede bu kapıyı yapabiliyor muyuz acaba artık? Yapabiliyormuşuz. Elektroflux, wormhole. Tamam, bu jeneratörü de yapalım. Buna ihtiyacımız var zaten. Öteki dünyaya gitmemiz lazım. Öteki dünya deyince sanki ahirete intikal ediyormuşuz gibi oldu ölüp de. Yaptın mı Rose parfümü? Yaptın serumu. Al at onu bakalım inventory'e. Harika. Şimdi ne diyor bu şeyde neydi? Bu tezgahta diyeyim ben artık. Bir saat çalış diyor. Şu kapıyı bitirdikten sonra tamam. Onda da bir saat çalışırız. Umarım makineyi bozmazsın Lorenzo. Çünkü ne zaman bu makineyle yeni bir şeyler yapmaya kalksan önce bozuyorsun. Bir de tamiri için vakit harcıyoruz. Ama bu makinenin çalışmasını çok seviyorum ben. Yani en özellikli makine. Gameplay'i yüksek. Aa, harika oldu. Tamam. Ne oldu? Al işte bozuldu. Aa, yanıyorum. Gelin beni söndürün çabuk. Çabuk. Ne oldu? Şey. Ha, tamam. Hadi. Şöyle söndürsene kendini. Ha, tamam. O zaman burayı da söndürsen. Ya da şey çağır. İtfaiyeyi çağır. Aa, şaka gibi ya. Action'a bak, görüyor musun sen? Kirlendik yine. Tamam, o yanmaya devam ederken gel biz burada bir duş alalım. Aa, kullanamıyoruz şu an. Neden kullanamıyoruz? Peki buradakini kullanabiliyor muyuz? Hayır. Diyor lotta diyor yangın var diyor. Önce diyor bu yangını söndür. Tamam, o da söndü. Aa, çok kötü oldu ya. Şaka mısın nesin? Adamlar dans ediyor bir de ya. Allah Allah. Tövbe bismillah. Neyse biz şurada bir saatlik vaktimizi harcayalım. Sonra tamir ederiz bunu. Sonra alienlarla diyor, uzaylılarla diyor, iletişim kur diyor. Bu müzik takılıp kaldı galiba. Evet, güzel oldu.
Tamam, müziğimiz bitti. Artık yine biz bizeyiz. Mind control sim to clean diyor. Bir simi diyor temizlik için diyor. Şey yapalım diyor. Aklını bulandıralım diyor. O zaman biz bir yukarıya gelelim. Önce biz bir duşumuzu alalım şöyle. Vaktimiz de yetmeyecek tabii. Biz belki ek süre talep edebiliriz. Bunları da geçelim. Duş almak da bizim vaktimiz epey alıyor. Biz bir süre talep edelim. Stay late diyelim. Ne kadar uzamış? Pek de bir şey artmamış. Şimdi drink diyor. Flirt with someone after drink. Önce diyor. Önce deme. Bu kim ya? Ne bu? Aa, Enfloyd mu tamir ediyormuş? Çok ilginç. O zaman bakalım, gelelim böyle. Go here diyelim. Şöyle. Bunun aklını biz bir bulandıralım. Gitsin temizlik yapsın. Şöyle clean diyelim. Galiba yine biz de terfi alamayacağız bu bölümde. Sonra gelelim. Şöyle şuraya gelelim. Ya neyse, 10 dakika rokette çalış diyor. Bunu çalışalım. Sonra contact alien diyor. Bunu yapalım. Neler hızlıysa onları yapmamız lazım.
Skeins.
Voting diyor. Tamam, onu bitirdin. Gel böyle. Sonra bak, bu bir akıl karıştırma daha yaşayacağız. Start never, o da buradaydı galiba. Hemen bakıyoruz. Yok, burada değilmiş. Neyse, bir şeyler diyeceğiz bakayım. Neymiş bu? Satellite diyor işte, tamam oymuş. Analiz fruit'u hemen analizi burada yapıyorduk galiba. Hayır, burada yapıyorduk. Hemen bir Flora'dan seçelim bir şey işte. Neyimiz var? Havuçumuz var. Onu yapalım. Hadi bunu yaparsak bence tamamen başarmış oluruz işleri. Enfloyd nerede? Enfloyd. Hadi. 1,5 saatimiz var gibi diyelim. Çevrede birileri olsa çok iyi olacak. Bak çok hızlı gidiyorsun. Ha, tamam, artık çevrede birilerine gerek kalmadı. Calibrate diyor. Kalibre etmemiz lazımmış. Onu bizim inventory'mize attı sanırım. Nerede? Hiç ben öyle bir makine görmüyorum. Bu mu? Overlamp. Bu ne? Cloning machine. Aa, yok mu? Ne oldu? Burada mı? Değil. Ama onunla ilgili bir mesaj vardı sanki burada bir yerde. Gözümden kaçmış olamaz.
Bakayım. Ne oldu? O mesaj gitmiş. Oh be, sonunda terfi geldi. Ya biz çünkü 10. seviyeye bunu ulaştırmamız daha çok bölüm çekeceğiz anlamına gelir bu Mint serisi için. Bakayım başka ne vermiş? Hijyenik Decontamination Pod vermiş. Nerede acaba bu? Inventory'de olabilir. Ev inventory'sinde. Evet, evimize geldik. Ben şu şeye bakmak istiyorum. Inventory'mizde neler var neler yok. Burada bir şeyler var. Bu ne? Bununla işimiz yok. Hani hiç yeni gösterir bir şey yok ki. Aa, bence o kapı mapı yalan oldu. Hikaye oldu gitti o sırada, yangın sırasında. Belki de yangında yanan oydu. Yani bence oydu gibime geliyor. Bu ne? Ha, hijyenik şey bu. Ha, evet, bu şeyde de vardı zaten o lotun alt kısmında. Tamam, bunlar dandik şeyler. Çok yazık oldu. Bence yanan oymuş demek ki. Bir daha şu inventörüme bakayım. Bunlar zaten, bu ne? Bu ne ya? Ha, bu şey. O freze böyle tabancası. Evet ya, vallahi gitmiş. Boşuna yapmış olduk. O kadar materyali topladık bir de onun için. Tamam, neyse, kızımız gelmiş. Sen Lorenzo açsın, bir şeyler ye. Sana her seferinde böyle vejeteryan bir şeyleri seçtirmek zorunda kalıyorum. Bu neydi? Tamam, bu sefer pankek ye. Bu çocuk ne oldu? Bu çocuk buraya yürüyebiliyor mu acaba? Bir yürüsün. Sen de bence yürüyebilirsin buraya diye düşünüyorum. Kızımızın da uykusu var ama okuldan geldiği için ödev de yapması gerekir. Ödev yap. Bu ne? Bunu atabiliriz aslında şöyle ya. Tamam, at gitsin. Kız o nereye çıkıyorsun? Niye hepiniz bir yukarıya çıkar oldunuz siz? Anneleri yukarıda tabii. Onlar da orada yiyecekler. Şuraya bak, gelip yatak odasında yiyor. Kız da yatak odasında ders çalışıyor. O zaman biz aşağıya inelim. Şunlara yemek çıkartalım. Şöyle bakayım, bu ne? İki tane varmış zaten. Tamam, bunları yesin bunlar. Ne oldu? Tamam, al işte. Tam da ben de sana zaten onu diyecektim. Sen de play in deme. Play in'i boş ver şimdi. Tezgahla oyun mu olur? Bu adam niye gerisin geriye geldi? Homework complete diyor. O zaman bakalım sana bir de ekstra kredi çıkıyor mu? Çıkıyor. Onu da yap. Ondan sonra sen yatabilirsin aslında. Çünkü epey geç oldu. Gel yat bakalım. Çocuklar ne alemde? Çocukların bakayım, bunun aslında bir de tuvalet ihtiyacını karşılasak. Bunun da tuvaleti var. Sen de gel burada tuvaletini yap.
Ondan sonra sizi de yatıracağım. Anneniz ne durumda? Hatta anneniz de yatsın. Bir an önce sabah olsun. Biz de babayı zaten yeniden terfi ettiremeyiz ama. Evet, çocuk şimdi ders çalışıyor değil mi? Orada yatamıyorsun. O zaman gel sen şunu bir devam et bakayım. Ne çıkacak ortaya? Biz de Lorenzo'ya bakalım. Lorenzo tamam. Çocukların da aslında iletişime ihtiyaçları vardı ama biraz toparlamışlar. Demek ki konuşmuşlar herhalde birileriyle, birbirleriyle. Tamam. Kız gitti. Sen resim yap bari. Sen de gel yat uyu. Bakayım. Tamam, saat senin için uyumak için uygun. Sen neydin? Sen kız çocuğuydun Pink. Sen böyle gel yat. Sen niye hemen tablet aldın eline ki? Tabii biraz eğlenmeye ihtiyacım var. Uykunda yok gerçi ama bizim de zamanı iyi ilerletebilmemiz için senin uyuman lazım. Sen bunu sat. 419'a mı satıyorsun? Ne oldu sen? Hadi bırak tableti yavrum. Sabah olacak. Sonra sabah oynarsın. Sabah oldu. Kim kalktı? Hector kalkmış. Hector kalktı. Neye ihtiyacı var? Aslında yıkanmaya ihtiyacı var. Yani sizin neyin var, neyin yok yavrum? Communication olarak sen böyle nereye gidiyorsun ki? Sen niye babana gidiyorsun? Niye acaba? Ben merak ettim şu an. Wake up. Yani canını istedi. Kaldıracaksın illa babayı. Diyeceksin kalk. Kalk da işe git be adam mı diyeceksin. Yok, bir de ağlıyorsun. Niye? Konuşmaya mı ihtiyacın var? İyi tamam, hadi gel o zaman biraz babayla oyna sen. Bence ilgiye ihtiyacın var. Şımarıklık yapmak istiyorsun. Hadi bakalım. Babası seni birazcık böyle havada uçursun. Kızımız da kalktı. Kızımızı o zaman tuvalete götürelim. Buraya küçük bir tuvalet yapmıştık. Tuvaletini yapsın. Sonra gelsin bir şeyler yesin. Dolapta da bozulmuş yemekler varmış bu arada. Ne oldu? Sen babayla iki oynadın tabii ki. Bak hemen keyfin yerine geldi. Babamızı da o zaman yemek yedirelim şurada. Hemen şöyle oturtturalım hatta babayı da. Ne durumdayız? Aa, kızımız gitti ya. Nereye gitti? Hemen okula mı gitti yemek yemeden? Aa, o kadar zaman kısaymış demek ki. Tamam o zaman bu çocuğumuzu çağıralım buraya. Annesi bence onu bir yıkasın ya. Neydi o? Zaten tek erkek, yani insan evladımız o, tabii ki bir tek onu yıkayacak. Lorenzo o zaman sen yemek ye. Yemek yemekten önce şunu da bir temizle. Sonra bunları temizle. Belki onu temizlerken bunları da toplayıp atıverirsin. Harika. Hep yukarıdakini de alacaksın kesinlikle. Burada bir yerde vardır.
Var mı? Var. Tamam. Bize zaman kaybettiriyorsun Lorenzo. Aç aç işe gideceğiz şimdi. Evet, yeniden işe geldik. Şimdi neler istiyor? 3 simi dondur diyor. Analiz, DNA analiz et diyor. Upgrade the sim ray with kontrol montrol in diyor. Yani şimdi benim aslında şeylere ihtiyacım var. Şimdi ne oldu? Sen yani bütün her şeyi kaybettik. Kristalimiz yok. Kristal soralım mı çalışanlara? Gel bakalım. Kristal sor. Buna da bir kristal sor. Biz yeniden o makineyi inşa edelim yani. O makineden istiyorum. Sen bir daha mı bu kızla tanışacaksın? İyi, hadi tanış bakalım. Şöyle süreyi de hızlandıralım. Sonra sana ben bugünlük görevler yaptırmayacağım. Element toplamaya ihtiyacımız var. Bakayım.
Gore.
7. Çok zor ya. Tamam, biraz yavaşlatayım da zaman boşa gitmesin. Çünkü şimdi bu kızla daha tanışmamışız bile. Tamam, şu an tanışmış olduk. Gel bakalım, sana da bir tane şey soralım biz. Kristal. Sor.
Ah, Pimpini.
Sor yavrum hadi. Bakın şurada görmek istiyorum.
Agonal Kasoma.
Sordun mu? Tamam, bakayım şimdi tekrardan biz ne chat'i ya? Makineyi karıştırmasak biz bu işe. Yapamıyoruz. Niye? Aa, kristal hala bulamamışız ona uygun, makineye uygun. Tamam, o zaman şu çevreden araştırmaya devam edelim. Gel bırak grupla konuşmayı. Buraları kazalım. Belki element tablosu içinde uygun bir kristal midir, metal midir artık bir şeyler bulacağız yani. Bu böyle mi devam edecek acaba her bölümde? Hadi yavrum gel bakayım. Ha, biz tabii ikinci hızda oynamıyormuşuz. Bakayım ne buldun? Alabaster mı? O ne ya? Kristal buldun işte. Burada ne buldun? Kristal, hematit. Bir sürü kristal buluyorsun. Bu ne? Bu kapsül buldun. İçinde ne olduğunu bilmiyorsun. Bu ne? Metal buldun. Robot parçası diyor. Yine kristal buldun. Bu ne? Yine kristal buldun. Bunu da al bakayım. Sonra gel buraya tuvaletini yap. Sonra şu makineye biz bir göz atalım. Allah Allah, o kadar kristal buluyoruz da niye böyle bilinmeyen kristal bul diyor ya? Çok ilginç. Niye sen şey yapmadın şimdi, tuvaletini yapmaya gelmedin ki buraya? Biz seni boşuna mı çağırdık buraya?
Voodoo doll mu buldun? Ciddi misin sen? Bakayım. Böyle buldun bir şeyler yine sen ya. Aa, voodoo bebeği bulmuşuz. Aa, birisine seçiyoruz. Aa, çok güzel. Onu daha sonra yapacağım. Yine mi bozdun sen bir şeyleri? Tahmin et, olmaz öyle. Buradaki makineyi de biz bozmuştuk. O zaman biraz da biz bugün görev mörev yapmayacağız nasıl olsa. Yağmur altında seni ıslandıralım. Buraya sonra koş. Koşamıyorsun ki. Koşsan çok güzel olacak. Sonra gel buraları biraz kaz. Bunları al bakalım neler çıkacak. Hadi bakıyorum, çok merak ediyorum. Ay, okul şeyi geldi, bildirimi geldi. Bir şey bulamamış. Map bulmuş, yani harita bulmuş. Bu ne? Metal, Alkron. İki robot parçası bulmuş. Habire arka tarafa çıkıp durmayın ya.
Amare.
Ne oldu? Kapsül bulmuş. İçinde ne olduğunu merak ediyormuş. Yine aynısı çıktı. Bakıyoruz şimdi. Ya, aa bak böyle burada yine bir tane daha türedi bundan. Harita bulmuşuz. Onu kullanıyoruz. Habire gerilerde bir şeyler çıkıyor. Metal, metal istemiyorum. Kristal, turkuaz. Yok. O aradığım metal şeyden de çıkmıyor. Kristal miydi, metal miydi, neydi? Alkron, metal, robot parçası. Ona bak bakayım ne çıkacak. Hiçbir şey mi? Ne olduğunu bilmiyormuş o da. O zaman bunu da al. Harita bulmuşuz. Tamam gel bakalım, şurada da bir şeyler olacaktı. Tamam bak, koş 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 koş. Bence yetişmelisin buraya. Bunları kapat. Bakayım şunu açınca neler çıkıyor. Şöyle hepsini çöpe at. Kim neredesin Lorenzo? Al bunu kas. Buna da böyle deyince haritamız gidiyor mu? Bakayım şöyle biraz bir eğeyim. Neredesin sen ya? Tamam işte. Biraz kokmuşsun. Bunu kapat şimdi, arkada bir şeyler çıkar göremeyiz. Ne olduğunu bilmiyorsun. Tamam ah. Al seni ben böyle yapayım.
Yibs.
Bunları al da bunları alarak eve gidelim. Sonra onları postaya atarız.
Ultranium. Aa, bitti. Tabii bir şey yapmadığımız için çok az para aldık. Hiçbir şey yapmayınca diyor ki bu adam herhalde yorgun, bitkin. Artık hani biz buna bir de tatil hakkı verelim ki dinlensin, daha enerjik gelsin ve görevlerini yapsın demeye getiriyorlar herhalde. Gidelim evimize. Evimize geldik ama anlaşılan şu ki ben yani herhalde hep bu şekilde gidecek bu hafta. Bu haftayı ben komple arka planda oynamayı düşünüyorum. Doğum günümüz falan var mı? Şeylerimizin doğum günleri var. Toddlerlarımızın doğum günü var. Bence cuma akşamıymış. Cuma akşamına kadar ben bunu arka planda oynayayım. Daha sonra toddlerlarımızı büyütürüz yeni bölümde. Ve bakarız ne yapmışız, ne yapamamışız. Terfi alamayacağımız o kesin. Yine 7'yiz. 7'de kalırız. Çünkü ben hırs yaptım. Bu element tablosunu bitirmek istiyorum. Element kazıp kazıp devamlı gönderip get mail deyip burayı tamamlamaya çalışacağım. Bu süreçte yeteneklerimizi geliştirebilir miyiz bilmiyorum. Şöyle bir sıralamaya alayım. Mischief'te 7'yiz. Logic'te 8'iz. Bence ne haylazlığı ne de mantığı ilerletemeyeceğiz gibime geliyor. Bakalım başka bir şey yapıyor muyduk bunda? Aa tabii bir şey. Bak bilgisayarı bozdu Ross. Onu da tamir edeceğiz. Ve burada da tıkandık kaldık. Yani Enfloyd bizi arama. Yani bu Voodoo bebeğiyle bak 5 performans sergilememiz gerekiyormuş. Mr. Sims Closing and Drains diyor. Bunu da 3 farklı evde şey yapacağız. Bozacağız bir şeyleri bozacağız simlerin. Ve bunu 10 yapmak da zor. Herhalde bu sonuncu adımı oluyor. Bu da kalır. Bunu da bir sonraki haftaya yine oynarken bölümlerde yapmaya çalışırız. Bu bölümü de izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.